Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle çok ilginç bir konuyu inceleyeceğiz. Bir zamanlar Güneş sisteminde bulunan gezegenlerden biri olarak kabul edilen ama yapılan çalışmalar sonucunda, araştırmalar sonucunda bir gezegen olmadığı sonucuna ulaşılan Plüton acaba neden gezegen değil, bunu inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Önce küçük birkaç hatırlatma yapalım. 6. sınıflar özellikle bu konuyu inceliyorlar. Güneş sistemi ve Güneş sisteminde bulunan gezegenler var. Güneşe en yakın olandan en uzak olana doğru gidecek olursak Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde sıralanıyor. Bir de şurayı saymazsak, bakın burayı Kuiper kuşağı olarak adlandırdık. Az sonra bahsedeceğim bundan. Şurada Mars gezegeni ile Jüpiter gezegenleri arasında asteroid kuşağı vardı. Arkadaşlar buna benzer bir yapı, yani böyle kaya ve buz parçalarından oluşan bu meteor parçaları Güneş sisteminin dış katmanı, dış kısmında da bulunuyor. Buraya da Kuiper kuşağı deniyor. Yani bakın burada da aynı şekilde kaya ve buz parçaları var. Neden gezegen olmadığını şimdi açıklamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bir kere gezegen sayılma şartları var. Bunlardan bir tanesi yuvarlak şeklinin olması ve kendi kütlesinin etkisiyle bu şekle sahip olması. Yani o yuvarlaklığını kendi kütlesinin etkisiyle elde etmiş olacak. İkincisi güneş etrafında dönecek. Mesela burada olduğu gibi. Tamam, Plüton da güneş etrafında dolanıyor ve bu dolanmayı arkadaşlar 248 yılda yapıyor. Yani 248 dünya yılı olarak düşünelim bunu. Normalde dünya bir yılda güneş etrafında dolanıyor. Ama Plüton bunu 248 yılda yapıyor ve ilginç bir şekilde yapıyor bunu. Yani diğer gezegenler bakın belli bir eksen üzerinde dolanırken Plüton biraz daha böyle eğik, yani onlara göre biraz daha eğik, egzantrik diyoruz buna. Egzantrik bir hareket yaparak dönüyor. Ve bir de arkadaşlar en önemlisi bu. Yani o gezegen sınıfından çıkarılmasının sebebi olarak bunu sunabiliriz. Yörüngesini diğer gök cisimlerinden arındırmış, temizlemiş olması gerekiyor. Ama Plüton'un böyle bir özelliği yok arkadaşlar. Neden yok? Şimdi bakıyoruz. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Yörüngesi üzerinde, yani dolanma esnasında karşısına çıkabilecek asteroid kuşağına benzer ya da Kuiper kuşağına benzer bir kuşak yok. Onun dışında kalıyor bakın. Mars'la Jüpiter gezegenleri arasında asteroid kuşağı kaldığı için yani Jüpiter'in önüne geçmiyor bunlar ya da Mars'ın önüne bu ne diyelim meteor parçaları geçmiyor. Yani bu gezegenler, şu 8 tane gezegen yolu üzerindeki parçaları ya da uzaydaki o meteor diyebileceğimiz parçaları arındırmış. Bu sebeple bunu gezegen olarak adlandırıyoruz ama Plüton öyle değil. Plüton bakın Kuiper kuşağı içinde kaldığı için hala yörüngesi üzerinde, yolu üzerinde bakın Kuiper kuşağı burada gök taşlarının, meteorların içerisinde, bu buz ve kaya parçalarının içerisine girip çıkıyor sürekli. Yani yörüngesi üzerinde hala bakın neler var? Burada da dediği gibi diğer gök cisimlerinden arındırmış sayılmıyor.
Diğer bir özellik arkadaşlar, mesela buraya baktığımızda Plüton'un Güneş etrafındaki dolanma yörüngesi biraz ilginç. Bazen Neptün'den daha uzağa çıkabiliyor. Bakın Kuiper kuşağının içine doğru giriyor. Bazen de Neptün'den daha yakın olabiliyor Güneş'e. Bakın Neptün'den daha uzak, Kuiper kuşağının içerisinde. Sonrasında dolanırken bir ara Neptün'den daha yakın bir konumda Güneş'e yaklaşıyor. O zaman ne anlayacağız arkadaşlar? Plüton'un biraz diğer gezegenlerden farklı egzantrik. Şurada da söylemeye çalışmıştım, anlatmaya çalışmıştım bakın. Diğer gezegenlerden farklı olarak biraz daha eğik duruyor. Bunlar normalde belli bir düzlem üzerinde, mesela şöyle diyelim, belli bir düzlem üzerinde bunlar dolanırken Plüton'unki biraz daha böyle eğik bir düzlem olmuş olacak diğerlerine göre. Buna da biz egzantrik bir dolanma hareket ediyoruz. Yörünge egzantrik. Plüton yörüngesinde hala çeşitli büyüklüklerde gök cisimleri bulunduğu için de gezegenlikten çıkarılmıştır diyoruz arkadaşlar. Yani söyleyeceğimiz plüton neden gezegenlikten çıkarılmış ve cüce gezegen olmuş? Birincisi yörüngesinin etrafında diğer gök cisimleri hala bulunuyor. İkincisi ise dönme ya da dolanma hareketi biraz egzantrik. Diğer gezegenlerden farklı. Yani daha yakında olabiliyor Güneş'e, diğer gezegenlerden daha uzakta olabiliyor. Neptün ya da diğer gezegenlerde, bakın diğer gezegenlerde, yani mesela Merkür'ün önüne Venüs geçmiyor ya da Dünya'nın önüne Venüs geçmiyor ya da Venüs Dünya'nın arkasına geçmiyor. Belli bir dolanma hareketleri var ama Plüton'da bunu gözleyemiyoruz. Plüton Neptün'ün önüne de gelebiliyor, arkasına da geçebiliyor arkadaşlar. Dedikten sonra evet, Plüton'un neden gezegen sınıfından çıkarıldığını anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur sizler için. Dedikten sonra bizlere selam gönderen Celalettin Gözü Sulu İlköğretim öğrencileri ve Kılıç Arslan İlköğretim Okulu öğrencilerine bizler de selam gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.